Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı, ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. Hazreti Mevlana etme redifli şiirinin bir beytinde böyle buyuruyor. Ne demek peki bu? Bir selam vereyim, merhaba diyeyim, sonra bu beyti konuşalım sizinle. Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, laf ettirmeyenler, hatta bazı hırsızlıkların hırsızlık olmadığını bilenler. Şimdi bu ne demek? Hazreti Pir o beytte diyor ki, ey sevgili, senin güzelliğini seyrediyorum ve bunu senden habersiz yapıyorum. Sevgili başka bir yere bakıyormuş, o sıra dönmüş, o da sevgilinin cemalini seyrediyor. Niye seyrediyor? Onların cemaline bakmak şifadır. Allah ehlinin yüzüne bakmak kalbe şifadır. Bakıyor ve oradan bir nispet, bir füyüzat, bir muhabbet, bir rahmet, bir bereket, bir istikamet, bir güzellik. Onu devşiriyor. Aslında çalıyor. Niye? Çünkü habersiz yapıyor. Fakat diyor ki harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Buraya kadar tamam. Sen hırsızlığa da değersin diyor. Çünkü hani insan ille bir şeyin hırsızlığını yapacaksa dönsün de bunun hırsızlığını yapsın. Cemalini görüp cemalinden muhabbet çalıyorum. Fakat diyor ki bilmeyen sanki ben sana bakarak senden bir şey çalıyorum zanneder de burada asıl hırsız sensin. Niye? Kendini dönüp bana cemaline baktırmak suretiyle sen benim gönlümü çalıyorsun aslında. Bir bakan olsa ben seni seyretmekle bir şey alıyorum zanneder de işin aslı öyle değil. Sen kendine baktırmakla benim gönlümü çalıyorsun, beni benden alıyorsun. Asıl hırsız sensin. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. Bir hırsızın hikayesini anlatacağım size. Hatta iki hırsızın hikayesini anlatacağım size. Allah hırsızın da hayırlısını versin. Ve hırsızlık edeceksek Allah gireceğimiz evin de hayırlı olmasını nasip etsin. Şimdi bu ne demek? Musa Topbaş Efendi Hazretlerinin Bursa Uludağ yolu üzerindeki devlethanesine bir yaz günü bir hırsız girmiş. Bizim eve girse biz ne yaparız? Önce onu bir düşünelim. Bir uyandın, evde bir hırsız var. Ne olur tepkimiz? Bir de bakalım şimdi Ehlullah'ın tepkisi ne oluyor? Onlar ne yapıyor? Bursa ihvanından bir abi anlatıyor. Hazretim Bursa'yı severlermiş. Allah derecatını âli eylesin. Musa Topbaş Kuddise Sırruhun. Biz de şefaatlerine nail eylesin inşallah. Ahlaklarıyla ahlaklanmayı da nasip eylesin. Mühimdir. Orada devlethane var. Devlethane deyince şunu da söylemek lazım. Bazen gençler böyle devlethane, fakirhane falan gibi bir takım kadim tasavvurumuzda yer alan kelimeleri kullanmayı seviyorlar. Ben bakıyorum bazen yanlış kullanıyorlar. Mesela insan kendi evinden bahisle devlethane demez. Fakirhane der. Fakirhane.
Ama biz sevdiğimiz birinin evinden bahsederken devlethane deriz. Yani Musa Efendi Hazretleri söylese mesela berhayat olsa evladım devlethaneye buyurun demez. Der ki evladım fakirhaneye buyurun. Fakat biz bir arkadaşa bunu haber verirken deriz ki gel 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 devlethaneye gidiyoruz. Böyle söyleriz. Bazen gençlerde duyuyorum abi bizim devlethaneye de buyurun inşallah <laughs> diyorlar. Ya da diyor ki abi sizin fakirhaneye de bir gün biz teşrif edelim diyorlar. Olmaz. Muhatabınki devlethanedir, kendinizinki fakirhanedir. Saray da olsa kulübe de olsa. Bu böyledir. Neyse. Musa Efendi Hazretleri Uludağ yolu üzerinde bir devlethaneleri var. Orada zaman zaman istirahat etmeyi severlermiş. Zannediyorum 80'ler ya da biraz öncesi olabilir. Abi diyor ki devlethanenin etrafında birkaç ihvanla nöbet tutuyoruz. Çünkü anarşi zamanı. Allah korusun Hazretime bir sıkıntı erişir, bir şey olur diye bekliyoruz diyor. Bir yaz günü gecenin bir yarısı tam böyle teheccüd vakitleri, bak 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 hırsızın nasiplisi hangi eve nasıl ne zaman ne saatte gireceğini de bilir. Tam teheccüd vakitleri duvarın üstünden birisi atladı diyor, kapıya yöneldi. Fark ettim diyor. Kapıyı zorladı, açamadı, o sıra üstüne atladı. Derdest ettim, onu böyle bir köşede tuttum. Hazretimin de o saatte evrad-ı ezkarla teheccüdle meşgul olduğunu bildiğim için bir haber vereyim istedim diyor. Gittim durumu arz ettim, mahzun oldu diyor. Hemen üstüne bir şey almış, kameraya geçmiş, o adamcağızı da getirmişler. Musa Efendi Hazretleri adama bakmış, evladım demiş, niçin böyle bir işe tevessül ediyorsunuz, böyle kötü bir işe tevessül ediyorsunuz? Hani normalde hırsıza kızılır, bağırılır, çağrılır filan, o öyle yapmıyor. Niye öyle yapmıyor? Hazret şunu biliyor. Hırsız kötü değil. Hırsızlık kötü. Fail kötü değil. Fiil kötü. Bu o kadar önemli ki kötü olan, yanlış olan, eksik olan, çirkin olan şey günahkar değildir. Günahtır. Düşmanlık edilmesi gereken şey günahtır. Hatta günahkara dost olduğumuz için günaha düşmanlık ederiz biz. Yahut da günaha düşman olduğumuz için günahı ve sevabı yaratanın hatırına günahkara dost oluruz. Hazret dost oluyor. Oturuyor. Niçin diyor böyle bir şeye tevessül ettiniz? Tabii o da orada bir şöyle kendinizi onun yerine koyun, çarpılmıştır adam. Şimdi bir eve giriyorsun, yakalıyorlar. Nur yüzlü bir zat-ı şerif seni kameriyede ağırlıyor ve diyor ki gayet şefkatle, evladım niçin böyle bir işe tevessül et? Adam çarpılmış. Efendim diyor işte çoluk çocuğumun maişetini tedarikte sıkıntı çekiyorum. İşim yok. Ne yapsam ya? Bir durun bakalım demiş. Siz şimdi açsınızdır da. İçeriye gitmiş. Böyle bir tepsi gecenin bir vakti ne bulabildiyse Hazretim getirmiş koymuş. Hele bir karnımızı doyuralım konuşuruz demiş. İkram ediyor bir de hırsızına. Beraberce böyle yemek yemişler. Adamın durumunu da duyunca mahzun oluyor. Üzülüyor üstad. Ondan sonra bir zarf içeride, demek ki o yemeği hazırlarken o zarfı da tedarik etmişler. Abi diyor ki anlatan, içinde hatırı sayılır bir miktar vardı.
O zarfı uzatmış. Bununla demiş acil ihtiyaçlarınızı görürsünüz. Neyse derdiniz onları halledersiniz. Bu arada demiş ihmal etmeyin. Bu abiyi gösteriyor. Bu arkadaş sizi bir işe yerleştirsin inşallah diyor. Bir işiniz olsun, helalinden rızkınıza bakın. Eğer arzu ederseniz onların gidip geldikleri sohbet meclisleri var evladım. Oraya da devam edersiniz demiş. Şimdi hırsızın halini bir düşünün orada. O böyle söylerken ne oluyor? Hırsızlık etmek için eve girdin, karnın doyuruldu, nasihat ettin, cemal gördün, dua aldın, ihtiyaçlarını görmen için zarf takdim edildi, bir de sana iş bulunsun denildi. O orada nasıl bir mahcubiyet içerisinde... Gerçi büyükler böylesi durumlarda muhatabını mahcup etmemek için de gereken üslup ve eda ile hareket ederler. Onu da mahcup ezmezler yani. Mahcup etmezler. Gönülden yapılan şey karşıdakinin nefsini rahatsız etmez. Gönlüne hoş gelir. Nefsani yapılan iyilik bile karşıdakinin nefsinin zoruna gider. Sen kimsin de bana veriyorsun olur. Şimdi bakın o ağabey orada otura dursun, kameraya da biraz daha Musa Efendi Hazretleri ile Kuddise Sırruh vakit geçirsin. Ben başka bir hırsızın mevzunu anlatayım size. Rabiatül Adeviye Hazretleri'nin evine bir hırsız girmiş. Allah hırsızlığın da nasiplisin. Değil mi? Yani düşünsene o kadar ev var, sen gidiyorsun Musa Efendi Hazretleri'nin evine giriyorsun. Sen gidiyorsun Hazreti Rabia'nın evine giriyorsun. Rabiatül Adeviye Hazretleri ve ahlak aynı ahlak. Onu arz etmek için söyleyeceğim. Aynı kaptan su içtikleri için Hazreti Rabia nasıl bakıyorsa mevzuya Musa Efendi Hazretleri de öyle bakıyor. Ha, buradan kendimize de bir pay çıkarmamız lazım. Onları sevdiğini iddia eden, hani erenleri sevenlersiniz ya, onları sevdiğini iddia edenlerin de onların ahlakıyla ahlaklanması icap eder. Hazreti Rabia gece ibadet ediyor. Fakirhanede, devlethanede. Fakirhane olmaz. Devlethanesinde gece ibadet ediyor. Yorgun düşmüş. Böyle seccadenin üzerine yığılıp kalmış, uyuyor. O sıra eve hırsız girmiş. Arıyor, bakıyor. Şimdi burası Hazreti Rabia'nın evi. Alacak bir şey yok evin içinde. Orayı taramış, burayı taramış, açmış falan. Alacak bir şey yok. En son bakmış bir köşede bir örtü var. Örtü Rabiatül Adeviye Hazretleri'nin dışarı çıkarken üzerine aldığı örtü. Onu almış, kapıya yönelmiş. Lan kapı yok. Allah Allah. Her taraf duvar. Evin içinde kapı yok. Bir bocalamış filan. Örtüyü bırakmış. Kapı orada. Örtüyü eline almış. Kapı yok. <laughs> Ne yapsa yapamıyor. 7 defa bu hadise tekerrür etmiş. Eline örtüyü aldığı anda kapı duvar oluyor. Örtüyü bıraktığı anda kapı açılıyor. Hani buradan bir şey alıp gidemezsin. Çıkıp gideceksen bak çık git, kapı orada. Ama buradan bir şey almaya arzu ediyorsan sana kapı mapı yok. Hesap bu. O sıra bir ses duyuyor hırsız. Diyor ki ona, ey kişi kendini yorma.
O yıllardır kendini bize ısmarladı. Şeytanın ona yaklaşma gücü yokken hırsız ona nasıl yaklaşsın? O uyuyorsa da dostu uyanıktır. Sen o evden bir şey alamazsın. Oradaki hırsızın psikolojisini düşün. <laughs> Eve girmişsin, alacak bir şey yok. Bir tane örtü bulmuşsun, kaçacaksın, kapı duvar oluyor falan. Birden böyle bir ses duyuyorsun. Şey gibi, bilim kurgu filmi gibi. Adamcağız böyle kala kalmış. Bu defa korkmuş, örtüyü falan da bırakmış, dışarı fırlamış. Hırsızın böyle korkuyla dışarı fırladığı esnada Hazreti Rabia uyanmış. Hırsızın arkasından sesleniyor. Diyor ki ey kişi, bu kadar emek harcadın, geldin, bir şey bulamadın, elin boş gitme. Bir abdest al da iki rekat namaz kıl bari demiş. Bir şey almış ol buradan, benden bir şey almış ol. Hırsız hepten allak bullak olmuş. Eve girdin, kapı duvar oldu, bir şey alamadın, hatiften bir ses duydun. Peşinden de ev sahibesi sana sesleniyor ve seni abdest alıp namaz kılmaya davet ediyor. Adam o halde bir abdest almış hemen. O bulunduğu yerde, bahçede artık avluda neredeyse oracıkta namaza durmuş. Hazreti Rabia elini kaldırıp dua etmiş. Demiş ki, bakın duaya bak. Ya Rabbi, bu muhtaç benim evimde alacak bir şey bulamadı. Ben de onu senin evine gönderdim. Sen benim gibi değilsin. Ona eli boş gönder. Hırsızına dua ediyor. Gönül bu gönül işte. Benim evimde bir şey bulamadı, ben de sana gönderdim. Sen ganiyi mutlaksın, sen onu boş gönderme. Hırsız bu esnada tabii namazı da bitirmiş, birden oturduğu yerden tövbe istiğfara başlamış. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya Rabbi affet. Artık nasıl gözyaşı içerisinde böyle kendinden geçmiş bir vakitte tövbe ediyorsa, Hazreti Rabia bunu duyunca demiş ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu adam kapında birkaç dakika bekledi. Onu eli boş çevirmedin. Ben bunca yıldır kapında beklerim. Hala alabildiğim bir şey yok. Bu da tevazu. Hani arar idim Allah'ı, buldum ise ne oldu? Ağlar idim dünü gün, güldüm ise ne oldu? Bir şey alamadığından böyle söylemiyor. Aslında çok şey almış ama alınabileceklere nispetle aldığının bir hiç mesabesinde olduğunu fark ettiği için diyor ki o 2 dakika bekledi ve alacağını aldı. Ben hiçbir şey alamadım ya Rabbi diyor. O sırada denmiş ki ona, ya Rabia üzülme. Biz onu senin hürmetine kabul ettik. Senin hürmetine kabul ettik. Allah-u Teala böyle hürmetine kabul edileceğimiz zatlarla bir irtibat noktası halk etsin, bir vesile halk etsin bize.
Birisi ona zarar vermek kastıyla, onun malını almak kastıyla evine giriyor fakat hürmetine affediliyor. Öbürü Allah'ı bulmak derdiyle onun yanına gitse ona neler verilmez? Varın hesap edin. Hırsız bile eli boş dönmezken o devlethanelerden, o devlethane dediğiniz şey duvar filan ev. Onun bir gönlü var. O gönül başka bir şey o. Orası celile nazargah. Asıl devlethane orası. O devlethaneye nispetle yeryüzünün bütün sarayları fakirhanedir. Sen onun gönlüne girsen o gönülden kim bilir neler alır ve dışarı çıkarsın. Dönelim mi Musa Efendi Hazretlerine? Adamcağızın bu şekilde gönlünü almış Hazretim. Ondan sonra da oradaki o ihvandan birisine demiş ki kardeşimizi evine kadar bırakıverin. Şimdi eve gitmesi zor olur bu saatte. Alıp evine kadar götürüp bırakmışlar. Gittikten sonra bu hadiseyi yaşadıkları kişiye de dönüp şöyle diyor Hazret. Kardeş, bu mesele ikimizin arasında sır kalsın olur mu? Kimseye bahsetme bundan diyor. Kim olduğunu kimseye söyleme diyor. Şimdi bakın bu da ne kadar büyük bir zarafet. Burada da hani şuna bakıyor demek ki belki de bu adamcağız Allah'ın kulu bir yanlışa tevessül etti. Allahü Teala settarül uyuptur, ayıpları örtendir. Biz de onun ahlakıyla ahlaklanmaya gayret eden kimseler olmak durumundayız. O zaman biz de bu ayıbı örteceğiz. Onun ismi senle benim aramda sır kalsın ki bir başkasına mahcup olmasın. Bir cihetiyle böyle. Hamamlar meşhurmuş Tokat'ta. Orada tellaklar da meşhur. Böyle ben gitmedim de giden arkadaşlar bahsetti. Tellaklar adamı iyice bir ciyaklatıyorlarmış. Yani keselediği adam bağırdığı zaman ha işimi iyi yaptım diyormuş. Onun için peşinen bağır diyor. Eğer öyle bir duruma denk gelirse peşinen bağır, doğru dürüst keselen. Yani çünkü sen bağırana kadar uğraşacak. Fethi Gemuhluoğlu abi derdi ki bazı meslekler tavsiye edilmemiştir. Her hamama bir tellak lazımdır ama o siz olmayın derlermiş Osmanlı'da. Niye? Çünkü tellaklar o keselerken kiri, lekeyi vesaireyi çıkartıyor ya, Allah'ın settarül uyup vasfını incitir derlermiş. Allah örtüyor, tellak yaptığı işle lekeyi ortaya çıkartıyor, kiri ortaya çıkartıyor. Böyle hassas bir durum. Bundan da hani tellaklık yapan bir güncü vardır, alınmasın. Sen işini yapmaya devam et. Ama kudema böyle nasihat edermiş. Her hamama bir tellak lazımdır ama mümkünse siz olmayın. Her mahalleye bir kasap lazımdır ama mümkünse siz olmayın. Çünkü o etle vesaireyle uğraşa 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 böyle biraz haşin hale gelir insan. Ayrı bahis. Hazretin böyle söylemesinin belki de ikinci sebebi şu. Kardeş aramızda sır kalsın demesinin. O 40 sene evvel Evliya-i Kiram Hazarat'ın evine girip hırsızlık etmeye çalışan abi sonrasında işe başlamış, sohbetlere gidip gelmeye başlamış. Gözü yaşlı bir derviş baba olmuş. Onun kim olduğunu Musa Efendi Hazretleri ile beraber kabre gitti. Bir de hadiseyi nakleden abi biliyor. O da unutmuştur. Bilmiyordur bile. Bu işler böyle. Geçen bir yerde okudum. Yani bunu da bitirelim. Yaşlıca öğretmen bir talebesiyle karşılaşıyor. Seneler sonra aradan 40 sene geçmiş. Çocuk öğretmenin elini böyle hürmetle öpmüş. Hocam demiş, hatırladınız mı beni? Hatırlayamadım evladım diyor. Bir hadise yaşanmıştı da siz beni mahcup etmemiştiniz. Ne olmuştu oğlum diyor. Bir arkadaşımızın diyor saati çalınmıştı. Belki ilkokul talebesi, yani bilmiyor, hırsızlığın da ne olduğunu bilmeyecek çağda ilkokulda bir arkadaşımızın saati çalınmıştı diyor. Siz o saati bulmak için bütün sınıfı ayağa diktiniz ve dediniz ki gözlerinizi kapatın. Biz hepimiz gözlerimizi kapattık. Siz elinizle bizim ceplerimizi yokladınız. Saat benim cebimden çıktı. Fakat siz arkadaşlarıma beni ifşa etmediniz. Beni mahcup etmediniz. Ben o çocuklukla bir halt ettim ama çok mahcup olurdum diyor. Onun için ben size çok minnettarım, teşekkür ederim deyince hoca şaşırmış, demiş ki o sen miydin demiş. Ben size gözlerinizi kapattırırken kendim de gözlerimi kapatmıştım. Kim olduğunu görmeyeyim diye. Ya, o sen miydin diyor. Bak 40 sene sonra haber oluyor. Arada okuyorum bunu da, hep okumak lazım. Her beşer suretli insan olamaz. Her bir kimse ehli irfan olamaz. 40 yerden yarılıp kıl olmayınca. Günahkarı görünce günahkara kızmak kolay. Onu tahkir etmek kolay. Onunla dalga geçmek kolay. Ne bileyim onu böyle, bunlar kolay. Rezil etmek kolay. Hatayı görünce açığa vurmak kolay. Ama başı çevirmek zor. Örtmek zor. Görmezden gelmek zor. Gerçi zor değil. Bu da Evliya-i Kiram hazaratına kolay. İşte onlara benzemek lazım. Niye? Biz bugün nasıl davranıyorsak Allah da o gün bize böyle davranacak. Ve şöyle bir kolaycılıkla, tüccar mantığıyla da değil ha. Ben bugün insanların ayıbını örteyim ki Allah da yarın benim ayıbımı örtsün diye değil. O Allah'ın kuludur. Ben de Allah'ın kuluyum. Ben kimim ki onun hatasını aşikar edeyim diye. Yarın bana bir güzellik yapacaklar diye değil de bugün bu çirkinliği ben yapamam diye. Elinden gelmediği için. Yapamadığın için yapmak. Vesselam. Erenler, erenlere gönül verenler, bir cemali seyrederek gönle girenler, gönle girip gönülden bir şey alarak dışarı çıkmak isterken gönlün içinin dışarıdan daha güzel olduğunu fark edip Ya Rabbi şu kapıları duvar eyle de ben kıyamete kadar burada kalayım diyebilenler. Allah'a emanet olun. Eyvallah.